Efendi ol. Lütfen, lütfen meclisi terk et. Lütfen meclisi terk et. Lütfen meclisi terk et. Lütfen meclisi terk et. Otur sabaha kadar.
CHP'li Seçer, MHP'li Yılmaz restleşmesinde son perde.
Yazıklar olsun sana. O Kılıçdaroğlu'na söyleyin. O Kılıçdaroğlu'na söyleyin. Bu Mersin'de namusun şerefi ayaklar altında. Yazıklar olsun. Bu çocukların ekmeğini oynadın.
CHP kıyımına uğrayan görme engelli iki çocuk babası işçi Toroslar Belediyesi'nde işe başladı.
Bakınız dışarıda bekliyorlar, kapıdalar. Kapıdalar. Dışarıda bekliyorlar. Hepimiz siyaset yapıyoruz. Toplumun bir kısmını temsil ediyoruz. Değil mi? Siyaset yapıyoruz. İdeolojik yaklaşımla bu insanlar çıkartıldı.
CHP'li Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer ile MHP'li Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşin Yılmaz arasında olağanüstü meclis oturumunda başlayan sürtüşme Temmuz oturumunda zirve yapmıştı. MHP'li Yılmaz'ı salondan kovmaya çalışan CHP'li Seçer'e Atsız Afşin Yılmaz'dan flash hamle geldi.
Efendi ol. Lütfen, lütfen meclisi terk et. Lütfen meclisi terk et. Lütfen meclisi terk et. Lütfen meclisi terk et. Otur sabaha kadar.
Flash iddia. Seçer, Yılmaz gerginliği daha çok sürecek.
Yazıklar olsun. Bu çocukların ekmeğini oynadın. 14 yıllık emeğine çıkıp sosyal medyada çıkıyorsun. Bana diyorsun ki sen bankamatikçisin, çalışmıyorsun.
19 Aralık'ta CHP'li Vahap Seçer yönetimi tarafından performans düşüklüğü bahanesiyle işten çıkarılan işçi sokağa çıkma yasağı günlerinde Büyükşehir tarafından gönderilen erzak kolisini de alarak taş binaya gitmiş, burada koliyi fırlatarak yardım değil işimi geri istiyorum diye haykırmıştı. Yaptığı eylemle bir anda ülke gündemine oturan mağdur işçi Ufuk Eser'i işe alan MHP'li Yılmaz, bu hamlesiyle mağduriyet yaratan CHP'li Seçer'in karşısında mağdura sahip çıkan görüntü çizerek kamuoyunda Vahap Seçer'in önüne geçti.
Ben sana söz vermedim.
Ben konuştum, Sen mi öğreteceksin bana nasıl?
Ben sana söz vermedim. Ne demek bu meclisi sen mi yöneteceksin?
Başkanım.